Önce L Park'ta başlayan ikinci güzergahı yapmak için Kervansaray'ın önünden kalkış yapıyorum. Sol sinyalinizi vermeyi, vitesinizi değiştirmeyi, el frenini indirmeyi unutmuyorsunuz. Tabii ki trafik kontrolünüz de her zaman olması gerekiyor. Gene hızlı bir çekim yapacağız. O yüzden de hız kurallarına riayet etmeyeceğiz ama siz şehir içi yerleşim yerlerinde 50 hız sınırının olduğunu, ara sokaklarda 30'u geçmememiz gerektiğini, çocukların ve trafik kontrolsüzlüğünü düşünerek geçmemeniz gerektiğini bilmeniz lazım. Sınav günü sabah çekilecek kurayla belli olacak demiştik. Sabahleyin bize eğer sen bugün ikinci güzergahtan sorumlusun derse biz L Park'ta başladığımız için ikinci güzergahı nasıl ayırt edeceğimizi bu videoyla ezberleyelim lütfen. Birinci güzergahla ikinci güzergahın başlangıç noktasında Şok Market hizasına kadar hiçbir değişiklik yok. Renkli yolu dümdüz takip ediyoruz. Birinci güzergahta sizlere ne diyorum? Renkli yolu gelin diyorum. Devamındaki şokun hizasında sol şeride geçmenizi istiyorum. Ama ikinci güzergahta mevcut olduğunuz sağ şeritten devam etmenizi istiyoruz. Evet. Eğer bana sınav günü birinci güzergah çıksaydı sola geçecektim. Bu küçük kavşaktan yukarıya çıkacaktım. Ama ikinci güzergah çıktığı için ben yoluma devam ediyorum. Yolum düzelince yaya geçidine geçince sol sinyal veriyorum. Kontrolümü yapıyorum. Büyük kavşak arkadaşlar. Kavşak gördüğümüzde ne yapıyorduk? Hızımızı düşürüyorduk. Kavşağı kontrol ediyorduk. Verilmesi gereken birisi varsa yolunu veriyorduk. Yolumuza devam ediyorduk. Evet, bu sefer kavşaktan, büyük kavşaktan karşıya atladık. Sol şeridinden devam edeceğiz. Sol şeridindeyken sol şerit bir tık sağa göre hızlı gidilmesi gereken bir şerit arkadaşlar. O yüzden hızınızı düşürmemeye çalışın. Bu kasisten sonra da mutlaka sinyal verin. Nereye sinyal vereceğiz? Sola. Çünkü hemen solumuzda olan biraz böyle tam yuvarlak olmayan bir kavşaktan dönüş yapacağız. Kare kavşak diyorum ben ona. Kare kavşağa kadar ilerleyin. Böyle tesadüfen de reklamı geziyoruz. Evet, bilim kur her yerde.
Evet, kare kavşağıma giriş yaptım. U dönüşü yapıyorum arkadaşlar. Sağımı da kontrol ettim müsait diye. Sol şeritteydim. Gene sol şeridime girdim ve sağ giriş yapıyorum. Tekrar kontrolümü yaptım. Neden sağa girdim? Çünkü sağ taraftaki mahallede kaldı L park alanım. Gidip L parklarımı yapmam lazım. L parklarımı yapmazsam sınavım başarısız sayılacak. Evet. Dönüyorum. Beyaz evden sağa döndüm. İkinci güzergahta. Karşıdaki çocuk parkından bu sefer tekrar sağa dönüp kendimi L Park mahallesine götürdüm. Evet. Burada sinyal veriyoruz, sağa dönüş. Arkadaşlar direksiyon toplanınca sinyal kapanıyor. Çok da kısa mesafe var tekrar sağa döneceğiniz için. Hemen peşinden bir kere daha sağ sinyalinizi vermeyi unutmayın lütfen. Evet, hemen sağımızda gördüğünüz gibi arkadaşlar L parkımız var. Hemen peşinde ani fren, geri geri alanındayız. Evet, sağ verdim. Solumu tekrar kontrol ettim. İlçe gençliğin oradan gene dönüş yapıyorum. Tekrar sağ sinyalimi verdim. Aynamı kontrol ettim. Geniş dönmek zorundaydım sağda araba olduğu için ama sağda araba olmazsa mutlaka dar döneceğiz. Solumuzu kontrol ettik arkadaşlar. Ve girişimi tamamladım. Tamam. İlçe yine orada döndükten sonra kasisi atladıktan sonra sol şeride geçiyorum. Aynamı kontrol ettim. Çünkü bu sefer beyaz evden karşıya gideceğiz. Kuralı gereği yavaşladım. Kontrolümü sağladım. İlk alan boştu. Bir daha kavşağın ortasında yavaşladım. Sağımı kontrol ettim. Direkt karşıya geçişimi tamamladım. Tokilerin içerisindeyiz.
Bu alanda devlet hastanesinin yokuşu yok diye seviniyorsunuz ama nalburun önünde dar yerimiz oluyor. Arkadaşlar, eğer da park etmiş arabalar varsa ya da yolda, artık burada şerit çizgisi takibini yapmayın. Şerit çizgimi düşersem kalırım korkunuz olmasın. Mevcuttaki gibi sinyalinizi verin. Geçişlerinizi tamamlayın. Kendinizi darda bırakmayın. Eğer darda gördüğünüz araç varsa durun, yol verin. O geçsin, ondan sonra o dar alana siz geçin. Asla arabaların üzerine sürmeyin aracınızı. Evet, birinci güzergah bir tane dur levhamız vardı. Tam caminin köşesinde kırmızı fasılalı dönen ışık gibi durarak kontrol geçmemizi istiyorlar. Aynı şey burada ikinci güzergahta iki tane var. Bir de ana yola çıkan var. Burada mutlaka durun arkadaşlar. Ya solumuz müsait diye devam etmek yok. Durmak demek hızımızı sıfıra düşürüp başlamak demek. Kontrolünü yaptım. Şimdi gidebilirim. Evet, gördüğünüz gibi gene tek yolu caddesi çıkış yaptık. Burası böyle tamam Kervansaray'a kadar devam edecek. Bu sefer Kervansaray başlangıç noktamızda L park yapıp dönüşümümüzü attıktan sonra tekrar bu sefer Kervansaray'ın arka mahallesinden bizlere geleceğiz. Dar alan ve paralel parkımızda. Onu ilerleyelim.
Başlangıç noktamızda ikinci kez diyoruz. Kervansaray'ın yokuş kalkışa ilerliyorum. Evet. Sağda yokuş kalkan arkadaşımız var. Biz de yapacağız, çıkacağız ve sağ tarafa dönüşümüzü yapıyoruz. Takip mesafelerinizi mutlaka koruyun arkadaşlar. Araçlara yaklaşmayın var. Yokuştan sonra sağa dönüşümüzü yaptık. Evet, yeşillik alanı, ormanlık alanı gördüğünüzde sağ sinyalimizi verdik. Kimse elinizi okumayacak diyorum. Yapacağını kafanızda ben buradan sağa döneceğim, sola döneceğim lafından sonra sağ sol bize sinyal olduğunu unutmayın. O yüzden kendinize söylerken sağa döneceğim, sola döneceğim deyimiyle söylerseniz sağ kelimeleri daha çok sinyali atacaktır. Evet, ne demiştik? Caminin oradaki durumumuz var. Sinyalimi verdim. Hemen dönüşü tamamladıktan sonra hızım sıfıra düşene kadar durdum. Kontrolü sağladım. Devam ediyorum. Hemen uzun sağında şöyle arkadaşlar park alanımız var. Dar bitirdikten sonra hemen park alanı var. Paralel park yapıp çıktıktan sonra arkadaşlar artık bitirme noktasına çok kaldığını dönüşümüzü tamamladık. Kervansaray'ın önüne geldiğimizde sağ sinyali verip durmayı unutmayın. Başarılar.
Bastım.